Hüseyin bir dakika geçsin. Bir metre geçsin.
Müdahalemiz ormana sıçramaması için oldu yani. Amacımız o yüzden. Ev Arif Onaran'a ait. Tabii ortak kardeşleri var ama onları bilmiyorum hangilerine ait. Tabii köylü ilk önce ormana şey yaptı yani müdahale etti, ormana sıçramaması için elinden gelen gayreti gösterdi. Zaten evi söndürme imkanımız yoktu zaten. O şansımız hiç yok zaten. Ondan sonra biz ormana sıçramaması için elimize gelen mücadeleyi verdik. Aşağı tarafında evler var. Evler zaten su tuttu. Su şey yaptı. Depomuzda su var, hortumun, yangın hortumu. Bununla aşağı evlere sarmaması için de bir arkadaşı görevlendirdik. Zaten hortumun başına onu verdik. 5-6 arkadaşla buralarda bu çevre kazma, kürek. Zaten su imkanımız yoktu itfaiye gelmeden. Mücadele verdik.